Arkadaşlar beyaz civcivimizin boğazını bakın kesmişler yavrucağızımı. Hey, yavrum. Deve gibi babası var. Niye savunmadın? Ha? Kümesine girdi bilmiyorum ki. Girecek bir yeri de yok. Ah yavrum. Boğazını kesip bırakmışlar ya. Boğmuşlar onu. Ay yavrum benim. Ha hiç eşek kadarsın. Niye sahip çıkmıyorsun yavrularına? Ha? Devede de var boy. Bir gagatsaydın ne geldiyse. Bayağı da büyüdülerdi ya. Git sen ha, habire git. Ha, habire git sen. Deve seni.
Ama nereye gidiyor?
Selamünaleyküm gönül dostları YouTube kanalından herkese sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim dünya ahirette sıkıntınız varsa gidersin inşallah. Dertlere deva, hastalara şifa, borçlara eda nasip eylesin. Böyle sabaha kadar yağmur yağdı. Biz de böyle bir dolaşalım dedik. Bugün kreşe gitmedik. Evde durdukça daha çok rahatsızlanıyoruz. Böyle orman yolu vardı. Hiç gelmemiştik buraya. Bugün bunu deneyelim dedik. Ha, bizleri soracak olursanız biraz rahatsız ufaklık ama inşallah iyi olur. Rabbim şifa versin Şafi ismiyle ümmeti Muhammed'le beraber. Buradan hiç gerçekten çıkıp bakmamıştım. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir yerde Allah yürümeyi herkese, isteyen herkese nasip etsin inşallah. Arkadaşlar günlük vlogları çok fazla çekemiyorum. Yemek videolarını çekiyorum gücümün yettiğince. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Efendim?
Çok güzel ettim.
Evet, hadi şimdi aşağı doğru iniyoruz.
Hayat hiç kimse için kolay değil. Herkes kendine bakarsa kendini Köle Isaura diye bir film vardı. Köle Isaura gibi hisseder. Herkes kendine değil kendinden daha aşağısına bakarsa hayatı daha kolaylaştırır diye düşünüyorum. Çünkü insanoğluyuz. Hep kendimizden üste bakmayı ister nefis. Kendimizden daha iyi durumda olanları. Yani maddi, manevi her konuda durumda olanlara bakmayı ister nefis. Ama öyle olunca da maalesef ki motivasyon düşüyor, enerji düşüyor. Farklı şeyler düşünebilirsin. Kıskançlık olur, çekemezlik olur. Farkında bile olmazsın yani. Kendi kendine bunları hissedersin. Öyle olmak yerine kendimizden daha aşağılarına, daha zor durumda olan insanlara baktıkça, şükrettikçe Rabbim daha iyisini nasip eder. Olduğumuz durumu daha iyi kolaylaştırır. İşlerimizi daha basitleştirir. Çünkü hayat gerçekten güzel. Bu bize bir yaşam fırsatı. Yani hem tövbe için. Düşünsene bir insan içindeki nefsine uyarsa bir ejderha oluyor. Yani bir şeytandan daha şeytan oluyor. İki ayaklı şeytan diyor ya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gerçekten iki ayaklı şeytan oluyor. Ama nefsine uymazsa meleklerden bile daha üstün oluyor. Melek ki düşünün yani hiç günahı yok. Rabbim ne derse onu hizmetini yapıyor. Yani ne isterse onu yapıyor. Hiç kendi nefsi yok zaten. Ama insanoğlu nefsine uymazsa meleklerden bile daha üstün oluyor. Çok şükür elhamdülillah, Allah hamdolsun. Gücümüzün yettiğince, tabii ki hayat çok zor. Dört dörtlük kimsenin hayatı yok, bir şey diyemiyorum. Ama gerçekten olduğumuz durumun şükrederek, şükredersek daha kolaylaştırırız. Hamd edersek daha kolaylaştırırız. Pozitif olursak çevremizdeki insanların da hayata daha pozitif bakmasına neden oluruz. Yani bir insan bin insan bana göre. Ya gülümseyerek çıktığınız bir evden emin olun o gülümsemeyle başkalarını da bulaştırıyorsunuz. Yani gülümsemek bulaşıcı bir hastalık bana göre. Ben öyle hissediyorum ve öyle de düşünüyorum. Ha, diyebilirsiniz ki böyle bir yerde yaşıyordu o yüzden böyle düşünüyor falan diyebilirsiniz. Yok. Yani böyle bir yerde yaşamadığım zamanlarda elhamdülillah gene öyle düşünüyordum. Rabbim de, çünkü Rabbimden başka hiç dost yok. Bunu biliyordum. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. Ta derinlerde hissediyordum. Rabbim gerçekten kimsesizlerin kimsesi, çaresizlerin çaresi. Sizi annenizden, babanızdan, her şeyden, yani herkesten daha çok seven, sahiplenen, koruyan, kollayan, siz uyurken bile sizi koruyan, kollayan Rabbim. Yani öyle bir şey ki annenize, babanıza veya ne bileyim çevrenizdeki birine ne kadar iyilik yaparsanız yapın. Yapın, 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 yapın. Yani onlara iyi davranın, emek verin. Bir gün veya bir saat, ne bileyim belki 3 gün.
Yapmaktan vazgeçin. Bir günde kendiniz için uğraşın. Hemen tavır değişir. Yani kendiniz yıllar boyunca verdiğiniz, emek verdiğiniz insanlar bile değişir. Ama Allahü Teala'ya tam olarak kulluk yapamıyoruz. Hiçbirimiz tam olarak yapamıyoruz. Rabbim yapmayı nasip etsin inşallah. Gayret gösteriyoruz bu yolda. Yapamıyoruz ama bu yolda çaba gösteriyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Ama Allahü Teala bizim yani o bizim hiçbir nimetimizi, lütfumuzu eksik etmiyor. Gerçekten yani öyle güzel Rabbimiz var ki her şeyini tam veriyor, daha fazla veriyor. Yemek vermiş, içecek vermiş, gıda vermiş, sular vermiş. Yanına bir de güzel baharatlar eklemiş. Allah'ım çeşit çeşit eklesinler, kendilerine göre yesinler diye. Hastalığı nasip ediyor, yanına şifasını da veriyor. Yani bizi öyle güzel düşünen bir Rabbimiz var ki. Ya gerçekten böyle bir Rabbimiz varken ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır diye düşünüyorum. Bu yolda gerçekten iyi geldi bana böyle. Çakraklarım açıldı sanki böyledir. Yolumuzun sonuna da şöylece geldik. Arkadaşlar Pati orada bizi bekliyor. Her şeye gücü yeten Allah'tır. Bizim bilmediğimiz Rabbimin muhakkak bildiği ne sıkıntınız varsa gidersin. Dertlerinize deva, hastalıklarınıza şifa nasip eylesin.
Bilmiyor. Ha?
Bakacak ne olduğunu bilmiyor, ne bilsin. Ne ki acaba, ne getirdiler, ne attılar ki diyor.
Nereden biri de ya? Ben ayağım ayağım.
Çıktım ayağın. Herkes tatilini bitirince sahiller bize kalır. Bir bize, bir de güvercinlere. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah. Yavruları bugün çıkartmak için Nesquik getirmiştik arkadaşlar. Bu vardı evde. Yavruları da bulamadık. Nasip bu gebe köpeğiymiş.
Anneciğim öyle atılmaz ki.
Ne oluyor Fatih?
Öyle atılmaz. Dur ben atayım. Öyle koyalım yanına, yazık. Dur. Bak bebeleri bayağı büyümüş. Al. Ah hadi ye. Güzel değil mi? Hiç zahmet etmiyorsun bakıyorum da. He? Hiç zahmet etmiyorsun. Oy oy oy, şunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Heh. Hepsini aldı. Al aşkım. Ay, evet.
Ben ne dedi o dedi?
Gebeliğin verdiği bir ağırlık var herhalde. Hiç kalkmıyor, fazla hareket etmiyor. İki yürüyor, iki oturuyor. Çok at, şöyle at da şöyle yesinler. Bak çok at, şuraya at. At şuraya, şuraya ileriye at, oradan yesinler. At oraya, at. Heh, fazla at annesinin. Yesin o yesin. Bilirsek. Arkadaşlar videomun tamamı için, devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Her şey için teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Dedim ki herhalde bir laylon çiçek dedim böyle dedim. Takmışlar dedim sarmaşığa dedim. Ama yok yani gerçekten. Ben hiç böyle görmemiştim. Siz görmüş müydünüz? Şunun güzelliğine bakın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah Allah. Bakın bu da tomurcuk. İlk defa gördüm, yemin ediyorum. Yaşıma daha girdim. Maşallah maşallah.